Merhaba, ben Dr.Nursima Gündüz. Genç ve sağlıklı kalmakla ilgili tavsiyelerime devam ediyorum. Bugün bağırsaklarımızın florasının biraz daha iyi olması için evde sağlıklı, organik yoğurt mayasının nasıl yapılacağını anlatmak istiyorum. Ben bundan 5-6 sene önce kendi mayamı elde etmiştim. Fakat bozulmaya başladığını görünce yenisini tekrar elde etmek istedim. Bu arada sizlere de nasıl yapıldığını göstermiş olacağım. Bunun için ihtiyacımız olan organik nohut. 10-15 tane yeterli. Bir bardak süt. Onu parmağımızın dayanacağı ısıya getiriyoruz. Cam kavanoz. Kapağını kullanmayacağız. Açık bir şekilde bırakacağız. Nohutu direkt aslında kullanabiliriz ama ben biraz daha hızlandırmak için mayalanma işlemini kırmak istiyorum. O yüzden böyle bir havanda kırabilirsiniz. Bir kısmı kırıldı, bir kısmı kırılmadı ama çok önemli değil. Zaten kırmadan da yapabiliyoruz. Bunu boş bir temiz kavanoza koyuyoruz. 10-15 tane, 20 tane olabilir. Ve sütümüzü bunun üzerine ilave ediyoruz. Bir bardak yeterli. Aslında bu işlemi pek çok farklı gıdayla da yapılabiliyor. Örneğin limonla da maya elde edilebiliyor ya da kozalakla. Pek çok şey kullanılabiliyor, pek çok gıda burada kullanılabiliyor ama benim tecrübe ettiğim nohut olduğu için ve tadını da beğendiğim için buna devam etmeye karar verdim. Bunu üzerini kapatmadan kendi ısısında 24 saat bekleteceğiz. Daha sonra ufak bir mayalanma oluşacak. Mayalanan kısım tabii yeterli miktarda olmadığı için bunu 3-4 kez tekrarlamamız gerekecek. Her gün 24 saat bekledikten sonra tekrar nasıl olduğunu göreceğiz. Şimdi ben bunu mini fırına koyacağım. Biraz ısıtabilirsiniz. Kendi ısısını koruyacak şekilde. Ya da direkt de koyabilirsiniz. Kapalı kalması önemli. 24 saat fırınınızı kullanamayacaksınız ama. Fırınımıza bu şekilde yerleştiriyorum. Ve 24 saat sonra bakalım. 24 saatimiz doldu. Bakalım mayamız ne durumda? Evet, sıvı halde ama bunu süzgeçten geçiriyoruz. Çok az bir tortu kalmış olması gerekecek. Nohutlarını ayırıyoruz.
Burada çok az oluşan kısım var ama bu sizi üzmesin çünkü çok az da olsa o işimize yarayacak kısım. Altından da şöyle sıyıralım. Evet. Şimdi bunu ikinci kez tekrar, bunu daha önce çiğ olarak aldığım 15 dakika kaynatıp daha sonra da vücut ısısına kadar ısıttığım süt. Yine bir bardak kadar. Aynı şekilde bunu alıp içine karıştırıyoruz. Tabii bu aldığımız kalan kısım, yani mayadan arta kalan kısım sütü başka kek veya poğaça yapımında kullanabiliriz. Onu atmayacağım ben. Bunu biraz şöyle karıştırdıktan sonra yine aynı şekilde fırına ağzı açık bir şekilde tekrar bir 24 saat daha bekletmek üzere bırakıyorum. Yarın görüşürüz. Evet, 24 saat geçti. Bakalım ne durumda. Yine çok koyu değil. Bakalım ne kadar tutmuş. Dünkü mayaladığım geri kalan sütün üzerine. Evet, bugün biraz daha maya fazla oluşmuş. Yine de az. Şöyle gördüğünüz gibi dünden biraz daha fazla ama işimize yarayacak bu kısım. Şöyle alt kısmında kalanları da topluyorum. Evet. Bu kalan sütü değerlendireceğim ben daha sonra. Yine daha önceki çiğ sütten alıp vücut ısısına getirdiğim, onu parmağınızla kontrol edersiniz. Yoğurt mayalama ısısında bir bardaktan biraz daha fazla olabilir. Yine mayayı içine karıştırıyorum. Aynı şekilde tekrar fırına yerleştireceğim. 24 saat daha tekrar bekliyoruz.
24 saatimiz geçti. Bakalım ne durumda. Biraz daha kıvamlı olmuş gibi sanki. Aslında direkt de kullanabiliriz gibi. Çünkü sütten biraz daha yoğun. Evet. Evet. Aslında bunu süzmeye gerek kalmadı artık. Ama madem döktük kullanalım. Biraz kaymağı da var. Ama ben şu yoğurt kısmından kullanacağım. Daha önceden kaynatılmış, soğutulmuş ve vücut ısısına gelmiş sütümüzü koydum ben kavanoza. Buradan 2 kaşık koymam yeterli olacak. Aslında bu yoğurt olmuş gibi. Biraz daha koyayım da. Evet. İyice karıştırıp bence bundan normal bir yoğurt kıvamı oluşacak. Evet, bunu da ayran olarak kullanabilirim. Diğerlerini ekmek yapımında kullandım. Evet. Şimdi bunu 12 saat hatta 10 saat bekletmek de yeterli olacaktır. 10 saatin sonunda tekrar bir bakacağım ben. 10 saat demiştim ama 16 saat geçti. Çünkü biraz gece yarısına denk geldi. Bakalım nasıl olmuş. Evet, yoğurt kıvamına gelmiş artık. Ben de öyle tahmin ettiğim için artık normal sütümü, çiğ sütü aldım, kaynattım ve yaklaşık 37-38 dereceye denk gelen bir ısıda, yani parmağınızı dayanacağı kadar. Evet, kıvamı da bu şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel. Her bir 2 litrelik bir süttü. 2 yemek kaşığına denk gelecek miktarda bir tane daha olursa yeterli. Şöyle iyice kıvamını düzgün yapalım. Hatta içinden biraz bir miktar süt alıp karıştıralım. Homojen bir kıvama gelirse karışması daha kolay olacak. Bu şekilde sütün her tarafına gelecek şekilde biraz şöyle de karıştırıp Artık normal yoğurt mayalama kısmına geçtik. Yine fırına, çalışmayan fırına tabii, yerleştiriyorum. Ağzı açık şekilde olacak. Artık 5-6 saatte yoğurdumuz mayalanır. Ama daha fazla beklemesinde de bir zarar olmaz. Bir 10-15 saatte kalabilir. Mayalandıktan sonra tekrar bir bakacağız. 10 saat doldu. Bakalım yoğurdumuz nasıl? Evet, gayet iyi durumda tutmuş. Fakat bu şekilde hemen tüketmek istemiyorum. Çünkü yoğurdu bozduğum zaman biraz daha sulanacak. Önce ağzı açık bir şekilde dolapta 24 saat bekletmeyi tercih ediyorum. 24 saat doldu. Artık tüketebiliriz. Evet, kıvamı da oldukça güzel görünüyor. Evet, kaymağı da gayet güzel. Evet, bayağı sert. Tabii gene bu daha da sertleşecek. Yoğurdu mayaladıkça daha güzel olacak. Şimdi bir tadına bakalım. Nasıl oldu acaba? Evet, artık yoğurdumuz olmuş. Fakat sizlere birkaç püf noktası da anlatmak istiyorum. Diyelim ki yoğurdunuz tutmadı. 10 saat geçti ve hala böyle süt gibi katılaşmadı. Bunun iki sebebi olabilir. Ya düşük ısıdadır ya da yüksek ısıda kalmıştır. Eğer düşük ısıdaysa bu yararlı bakterilerin yeterince büyüyemediğinin bir göstergesi. Bu durumda fırınımızı 50 derecede bir 5 dakika ısıtıp elimizi soktuğumuzda eğer vücut ısımız civarında bir ısıdaysa o şekilde tekrar yerleştireceğiz. Bir 5-6 saat daha tekrar bırakacağız. O durumda bakterileri tekrar canlandırıp mayalanmayı tekrar canlandıracağız. Baktık yine olmadı. O zaman demektir ki fazla ısıda kaldı ve bakteriler öldü. Bu durumda da yine atmıyoruz tabii ki. İçine limon, daha doğrusu önce tencereye döküp kaynatmaya başlayacağız. Kaynadıktan sonra da her bir kilo için yarım limon suyunu üzerine yavaş yavaş karıştırarak aynı peynir yapımında daha önce anlattığım gibi peynir yapımında kullanabiliriz. Organik nohutla elde ettiğimiz sağlıklı yoğurdunuzu afiyetle tüketmeniz dileğiyle. Genç kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.